Siz bilirsiniz ben Azerbaycan'dayım.
<laughs> Evet, biliyorum.
<laughs> Ve bende ne var? Bende 5 manat var. Tamam mı? Bir de bu 5 manatta şey var. Göktürkçe harfleri var.
Aa, ben bunu bilmiyordum. Şu an yeni ilk defa öğrendim.
Evet, işte sayın izleyicilerimiz. <laughs> Adı Furkan hocamızın şimdi haberi oldu. <laughs> Evet, Azerbaycan manatında 5 manatta Göktürkçe harfleri yazıyor.
Hocam bu çok güzel bir şey. Bizimkilere de eklemek lazım ya.
Evet, hem de bütün Türk dünya paralarında eklemeleri lazımdır.
Evet. Ben bunu ilk defa öğrendim.
Evet.
Çok yani mutlu oldum hatta. Teşekkür ederim gösterdiğin için.
Evet. Ben inan ki ben bunu saklıyordum. Bir de şey, geçen sene biz Bakü'yü ziyaret ettiğimiz zaman da aslında bunlardan çok çıkıyordu. Bu beş manatlar böyle Göktürkçe yazılan manatlarda. Ama şey yani bu sene mesela bundan pek çıkmıyor nedense. Yani çünkü iki çeşidi var. Yani mesela birincisi Göktürkçe olan 5 manat var. Bir de sadece böyle normal yani Latin harfle yazılan 5 manat var. Yani şu anda bu çok nadir yani şu anda.
Sadece 5 manatta mı var? Diğer banknotlarda yok mu?
Yok, yok, diğer banknotlarda yok da sadece şeyde 5 manatta var.
Anladım. Ama yani güzel bir şey tabii. Bayağı güzel bir şey. Evet.
Evet. Bunu saklıyorum çünkü yani gerçekten çok nadir bir şey.